Ve fizyoterapist Hakan Kaymaz hocamız bugün bizlerle beraber. Buyurun. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Size nasılsınız?
Gayet iyiyim. Çok çok teşekkür ediyorum. Buyurun.
Merhabalar.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum.
İlk olarak menisküs ameliyatı olan bir kişinin, eğer ki bu çok soruluyor, ameliyat oldum ama ağrım geçmedi.
Teşekkürler Çağla Hanım.
Menisküs olmuş birinin ameliyattan sonra ağrısı geçmediyse ne yapılmalı?
E, şu şekilde Çağla Hanım, şimdi bizim e, cerrahilerden sonra mutlaka bir mekanik e, muayene ve tedavi olmamız gerekiyor. Yani diz açısından, kalça açısından bütüncül bir muayene olması gerekiyor. Yani sadece yine fıtıkta da durum aynı şekilde. Sadece ben işte ameliyat oldum, tamam her şey bitti demek yanlıştır. Akabinde e, klasik fizik tedavi olsun, manuel terapi olsun, osteopati olsun, bunların da yapılması gerekiyor ki yaptığımız cerrahinin hem efektini yükselsin hem de tedavinin kalıcılığı olmuş olsun. Yani cerrahiye girse de girmese de her halükarda biyomekanik bir tedavinin e, yapılması gerektiğini biz belirtmiş olalım buradan hastalarımıza, izleyenler.
Hangi menisküs yırtığı ameliyatsız tedavi edilebilir?
E şöyle Çağla Hanım, e, klinik tecrübeyle sabit, e, saha tecrübesi bu şekilde. E, grade üçte bazen ameliyatsız düzeltilemeyen e, hastalar oluyor ama grade bir ve ikide, grade üçün de ilk aşaması ikiye ayırırsak, yani yüzde elli yüzde elli ayıralım.
Peki.
Onlar da e, manuel tedaviyle ameliyatsız bir biçimde e, tamamen sağlığına kavuşabiliyorlar. Tabii ki burada kilo faktörü, yaşam biçimi, işte neyi yediği, neyi içtiği, işte varsa zararlı alışkanlıkları, e, spor alışkanlığı, bütün bunların hepsini tedavinin içine almak gerekiyor. Yani biz sadece burada dize odaklandık. E, burada evet işte biz burayı tedavi ettik, her şey bitti diyemiyoruz. Yani hastanın diğer faktörlerini kontrol etmemiz gerekiyor ki e, daha sağlam bir netice almış olalım.
Diyemiyorum. Peki osteopati nedir? Manuel terapi ile osteopati arasındaki farklar nelerdir? Bu merak ettiğimiz bir konu hocam.
Tabii ki. Dilerseniz iskelete hemen geçelim.
Buyurun, tabii ki gösterebilirsiniz oradan da.
Hemen geçelim. Tabii ki. E, os, osteo kemik demek, patos da ağrı acı demek Latince'de Çağla Hanım.
Osteopati.
İzleyicilerimiz de bilsinler. Osteopati de kemik ağrısıyla ilgilenen kişi demek. Aslında osteopati her ne kadar kemikle ilgilenen uzman olarak tanımını biz yapıyorsak da kemik dışında bütün iskelet sistemindeki disfonksiyonla ilgilenir. Disfonksiyon nedir? Fonksiyonun eksilmesi, fonksiyonun anormal olması, fonksiyonun azalması demektir. Yani biz sadece iskelet sistemiyle şöyle gösterelim. Sadece bel, boyun, sırt, kalça değil, bütün iskelet sistemi, ayak, bütün iskelet sistemi artı visceral organlar artı kafa iskeleti. Yani biz, <laughs> gözlüğümüz çıkmış. E, kraniosakral terapi dediğimiz kraniosakral osteopati. Osteopatinin üç büyük dalı vardır Çağla Hanım. İzleyicilerimiz bunu lütfen iyi dinlesinler.
Parietal, visceral ve kraniosakral. Yani bu şu demektir. Vücudu biz nasıl bütüncül tedavi edebiliriz? İşte burada manuel terapi ile osteopati arasındaki farkı da ortaya çıkıyor. Yani biz manuel terapide çoğunlukla bölgesel tedavileri yapıyoruz. Dolayısıyla osteopatideki kadar efektimiz bazen olmuyor. Eğer uygulayan kişi çok ekspert biri ise yine efekti iyi olur ama osteopatide hem e, tedavinin kalıcılığı olmuş oluyor hem de faydası daha yüksek oluyor. Dolayısıyla biz bu üç alanı söyledik. Hem parietal hem visceral hem de kraniosakral terapi açısından biz osteopat tedavimizi yaptığımız zaman hem daha kalıcı oluyor hem faydası daha yüksek oluyor. Ayrıca e, bütün manuel tedavilerde yan etki yoktur Çağla Hanım. Bunu da söyleyelim, izleyicilerimiz bilsin. Herhangi bir yan etki sakıncası, işte efendim e, fıtığın patlamış, işte sinire baskı yapar, damarı tıkar. Böyle şeyler hiç bilimsel değildir. Lütfen e, bu bilgilere burada e, kulak asmayın. E, manuel tedavi güvenlidir. Osteopati özel bir manuel tedavi şeklidir Çağla Hanım. Aradaki fark budur. Bölgesel bir tedavi yaptığınızda, örnek veriyorum, omuzunuz ağrıyor veya işte sırt ağrınız var veya sırt fıtığı, boyun fıtığınız var veya siyatiğiniz var. Eğer biz sadece bölgesel tedavi yapar isek ister manuel terapi olsun ister osteopati olsun. Ee, bazen osteopatların da e, eksik bilgiyle çalıştığını duyuyoruz Çağla Hanım. Bunu da söyleyelim. Yani her e, hoca e, mutlaka osteopati dört dörtlük yapıyor diyemiyoruz. Şimdi geldik. Eğer biz bölgesel yaptığımız zaman faydası hem az oluyor hem de kalıcılığı olmamış oluyor. Yani halk arasında yaygın olarak bilinen kütletme, işte kütletmeci, işte hocam beni kütletir misiniz, hocam kütleseydiniz daha iyi olurdu gibi yaklaşımlar mevcuttur. Bunlar yanlıştır. Sadece kütletme tek başına tedavi etmez. Sadece bir se...
Kütletmede ne olur peki? Yani o hastanın beni kütletir misinizdeki isteğin altında yatan anatomik sebep ne?
Şöyle e, zigapofisiyal faset eklem, şurada kamera yakın kadraja girebilir. Faset eklemde biz açmalar yapıyoruz. Disfonksiyon dediğimiz de o. Biz buradaki kilidi açtığımız zaman hasta hemen ani bir rahatlamayla e, bir rahatladığını ve tedavi olduğunu düşünüyor. Aslında o rahatlama tedavinin hepsini bittiğini göstermez. Evet, ağrısı hemen iner yani.
O anlık iner.
Aynen öyle. Ağrısı hemen aşağı doğru iner, azalır, ızdırabı azalır ama bütün tedavi bitti dersek yanlış söyleriz. Çünkü biz nereden biliyoruz? Sonra birkaç gün sonra, birkaç hafta sonra Çağla Hanım bunlar tekrarlıyor. Yani biz sadece bele bir tedavi yaptığımızda, sadece boyuna yaptığımızda, sadece işte diz menisküs için az önce sorduğunuz cevapta eğer ben kalçayı, beli, ayak bileğini, bütün iskeleti değerlendirmedim, sadece ve sadece bir diz tedavisi yapar isem tedavi kalıcı olmaz. Bunu hangi uzman söylüyorsa yanlış söylüyordur.
Bu osteopatide de hocam manuel terapide de fizik tedavi desteği alınıyor ya mesela kemiğin etrafındaki kasları da mı güçlendirerek tedaviye destek oluyorsunuz osteopatide?
Bunu hemen şöyle, e, osteopatideki yaklaşım şu şekilde Çağla Hanım.
Yoksa?
Öncelikle e, bir e, birkaç soru soruyoruz hastaya. İşte ağrınız nasıl başladı, varsa cerrahileri, işte başka kaynaklanan bölgesi var mı? Çoğunlukla e, bizim hani fizik tedaviye sonradan işte egzersiz kısmı olsun, hani biz bunu hep söylüyoruz, mucize egzersiz yoktur ama Hangi hasta egzersiz gerektiğinde yine gittiğiniz hocanızın görmesi lazım. Bazı hastalarda hiç egzersize gerek yoktur. Sadece manuel tedaviyle bizim pasif hasta olarak nitelendirdiğimiz, sadece biz uzmanların yaptığı işlemler yeterli oluyor. Bazısında egzersize ihtiyaç var. Ama bu şu demek değildir. Bir düzine egzersiz vereceğiz. Git bunlar yap, işte klasik fizik tedaviye git.
O da olmaz değil mi?
Ee, bu şekilde olur diyemeyiz.
Hmm.
Bazen bir, maksimum üç. Benim üç kuralım vardır Çağla Hanım. Maksimum üç egzersiz. Çünkü biz hani Türk halkı olarak egzersiz sevmiyoruz ve bu bütün dünyada da böyle. Yani sadece Türkler için değil.
Ha, gerçekçi bir bakış açısı diyorsunuz.
Tabii Avrupa'da mesela işte Almanya'sıdır, Fransa'sıdır, işte Suudi'sidir. Yani Orta Doğu'da da bu, bu şekilde. Hani hiçbir hasta çok egzersiz sevmez. Dolayısıyla bizim ne yapmamız gerekiyor? Pasif olarak bu balansı getirmemiz gerekiyor. Ondan sonra kalıcılığı için gerekiyorsa fizik tedavi, gerekiyorsa egzersiz, gerekiyorsa işte pilates, işte meditasyon, yoga veya gerekiyorsa psikoterapi. Yani bütüncül tedavi dediğimizde sadece ben buraya iki manevra yaptım, git iyileştin, istediğini yap demek değil.
Tabii. Hepsi var. Hı hı.
O yüzden de diyoruz ki işte sadece kütletme tedavi etmez. Sadece bir seansta yaptığımız manevralar her şey bitti demek değildir. E, ilaçsız bir tedavidir, yan etkisi yoktur, efekti çok yüksektir ama doğru hastaya yapılırsa ve hiçbir riski yoktur. Yani siz hiçbir osteopata veya bir fizyoterapiste gittiğinizde size beş altı tane kağıt imzalatmıyor. Hiçbir uzman. Çünkü niye? Riski yok. Yani burada bir cerrahideki gibi mesela siz diz ameliyatına girdiğinizde Çağla Hanım, orada sizin olurunuz alınması lazım. Çünkü komplikasyon riski var. Yani e, masada kalma riski var veyahut diğer riskler var veya pıhtı atar. Bu riskleri elimine etmek için oradaki uzman hem sağlık kuruluşunun hem kendisi için size imza istiyor. Yani sizin imza atmanız gerekiyor. Bizde öyle bir şey yok. Yani hiçbir manuel tedavide gittiniz bana kağıt imzalattı diye bir şey yok. Çünkü risk yok. Bu çok önemli. Yani riskinin olmaması çok önemli.
Peki. Siyatik ağrısı nasıl tedavi edilir?
Siyatik şu şekilde Çağla Hanım. Şurada iki tane bizim kasımız var. E, arasından e, piriformis sendromu olarak da geçer. Piriformis kasının kasılmasıyla e, karakterize bir durumdur. Siyatik vücudumuzun en kalın siniridir. Şuradan şöyle bir seyri vardır. Dolayısıyla bizim buradan hem belin alt L dört, L beş ve sakrumla ilgili, kuyruk sokumu ile ilgili, leğen kemiği ile ilgili, şuradaki pelvis kemikleriyle ilgili, belle ilgili detaylı bir fonksiyonel muayene yapılması lazım. Ayrıca siyatiği sıkıştıran varsa visceral organlardan, işte kalın bağırsağın, mesanenin diğer organların incelenmesi gerekiyor. Ne açıdan? Disfonksiyon açısından. Yani fonksiyonu iyi mi? İyi çalışıyor mu? Veya siyatikle ilgili sıkıştırması var mı? E, bu şekilde olması gerekiyor.
Peki. Kaslarda spazm hocam neden olur, nasıl tedavi ediliyor?
Sizde var mı bir boyun ağrısı Çağla Hanım? Hemen spazmdan.
Yok çok şükür.
Yok mu? Muayene edeyim mi sizi hemen?
Yok hocam, sağ olun. <laughs> Ama yok yani ağrım.
Ha, e, bakabilirim yani hani e, sizin üzerinizde.
Ama yok hocam. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Canım benim. Ee, şöyle spazm şu şekilde. E, spazmlar visceral organ kaynaklı spazmlarımız da olabiliyor. Bazen e, bölgesel spazmlarımız da olabiliyor. Bazen boyun için dediniz değil mi Çağla Hanım?
Efendim?
Boyun için sordunuz.
Ee, kaslarda genel olarak spazm neden olur?
Kaslarda genel olarak spazm niye olur? Hemen şöyle detayına inelim. Aktin ve miyozin filamentlerimiz vardır. Fizyolojik izahı bu şekildedir. Aktin ve miyozin filamentleri birbirinin üzerinden şu şekilde kayıyordur. Eğer bu aktin ve miyozin filamentleri uygun nörotransmitterler, uygun biyokimyasal ortam olmadığında kilitlenir ve tetik nokta olarak biz biliyoruz. Ondan sonra iki büklüm oldu boynumuz. Bu bir spazmdır.
Hmm.
Bu fizyolojik izahadır.
Boyunda, belde oluyor değil mi daha sıklıkla, sırtta?
Aynen öyle. Boyun tutulması olarak, bel tutulması olarak, e, spazmların altında, bu tutulmaların altında Çağla Hanım, izleyicilerimiz de bilsinler. Altta yatan bir sebep vardır. Ya işte fıtıktan kaynaklanır, ya boyun e, eğriliğinden ya veyahut omurga eğriliğinden, bunların hepsini bizim bilmemiz gerekiyor. E, sadece spazmı lokal olarak çözmek veya işte botoks gibi e, yöntemler veya ilaç tedavisi çok kalıcı olmayabiliyor. Dolayısıyla her şekilde kas iskelet sistemini ilgilendiren problemlerde kas iskelet sisteminin muayenesi şarttır. Ama nasıl bir muayene? Fonksiyonel, biyomekanik bir muayene gereklidir.
Peki yine osteopati bel fıtığından nasıl etkileri vardır hocam?
E, bel fıtığında şu şekilde, az önce boyunda göstermiştim. Faset eklemde disfonksiyon oluyor. Şimdi biz bel fıtığını bir sebep değil sonuç olduğunu söylüyoruz Çağla Hanım. Ben en azından e, o şekilde belirtiyorum. E, uzmanların da büyük bir kısmı bu şekilde düşünüyor. Eğer bel, bel fıtığı bir sonuç ise biz bunun altındaki sebepleri, örneğin kronik kabızlığı var mı? Veya işte mesane ile ilgili bir baskısı var mı? Veyahut e, varsa tabii çok ileri bunlar. İşte belle ilgili kanserojen bir şey varsa bunlar tabii çok nadir görülen şeyler. Buradan bir değerlendirme olması lazım. Peki visceral değerlendirmemizi yaptık. Hani dedik ya tedavisi bütüncül olması gerekiyor. Visceral değerlendirme, parietal değerlendirme. Parietal neydi peki onu söylememişim. Şimdi aklıma geldi. Kollar ve bacaklar parietal olarak geçer. Yani bütüncül tedavi olması için. Ee, buradaki disfonksiyonun kalıcı olarak çözülmesi için, bel fıtığının kalıcı tedavisi için hem e, viscerali değerlendirdik, hem beli değerlendirdik, hem sırtı, bütün iskelet sistemini değerlendirip en sonunda derecesi de önemli. Siniri olan baskısı, kanal daralması var mı? Ondan sonra e, kireçlenmesi var mı? E, bir de şöyle bir şey var Çağla Hanım, izleyicilerimiz bilsin. Yani çoklu ağrılar. Mesela hem omuzu ağrıyor, hem beli ağrıyor, hem dizi ağrıyor. Nereye gitsin? Yani hocam diyor ki ben diyor işte ortopediste gittim. Ondan sonra A hocası omuzumu iyi değerlendirdi. Ama benim belim de ağrıyordu. Beli için o zaman nereye gideceğim? E, dizim de ağrıyordu. İşte o hoca dize bakmıyordu. Böyle beş on tane ağrısı olan hastalar nereye gideceğini bilmiyor. Dolayısıyla burada bütüncül tedavinin önemi ortaya çıkıyor. Yani bütüncül bir tedavi, bir uzmanın tepeden tırnağa bu aradaki bağlantıları da bilmesi suretiyle daha kalıcı bir tedavi olmuş oluyor. Bir de hepsi için ayrı ayrı on tane ayrı hocaya ne zaman gideceğiz ve hem e, süre kısıtlılığı da var insanlarda. Dolayısıyla bütüncül tedavi burada devreye giriyor. Çoklu ağrılarda özellikle biz e, hastalara osteopati, manuel terapiyi şiddetle öneriyoruz.
Tavsiye ediyorsunuz. Peki hocam dizlerdeki sıvı kaybında ya da Da, yani diğer farklı eklemlerdeki sıvı kaybı olduğu zaman nasıl bir terapi uygulanıyor o zaman? Osteopati mi devreye giriyor yoksa manuel terapi mi?
Şimdi dizlerde sıvı kaybında özellikle şöyle hemen iskelet üzerinden gösterelim.
Evet.
Dizlerde sıvı kaybı. Dizlerde sıvı, buradaki sinovya sıvısı ne yapıyor peki? O zaman temelden başlayalım.
Evet.
Buradaki sinovya sıvısı, buradaki bizim kıkırdaklarımızı, içerideki çapraz bağları, ondan sonra bütün buradaki dokuları besleyen sıvıdır aslında. İçinde besinler, işte mikrobesinler, biyokimyasal yapılar hem kayganlaştırma özelliği vardır hem de buradaki dokuları besler. Sıvı azalması nedir? Bir sonraki aşaması buradaki kıkırdağın aşınması ve kıkırdağın yok olması demek. Ondan sonra biz ne yapıyoruz? Merdiven çıktığımızda gacır gucur dizlerimizden ses gelmeye başlıyor.
Hmm, o çat çat çıt çat sesler geliyor. Sebebi bu.
Evet. Tabii tabii sebebi bu. Aşama aşama gidiyor. Önce sıvı azalması, sonra kıkırdağın bozulması, sonra kireçlenme ve merdiven çıktığımızda buradaki şeylerimiz, siz söyleyin, ses gelmesi ve ağrı. Şimdi biz bu dizde ne yapacağız? Öncelikle eklemine bakacağız muayenede. İlgili kaslarına bakacağız. Ondan sonra tendonlarına bakacağız. Sonra geleceğiz belden innerve ettiği, kuyruk sokumundan, sakrumdan innerve ne demek? Oradan sinir dalı verdi. Yani buradaki ağrıyı, ısıyı, e, buradaki sinirlerin, buradaki duyuyu alan sinirlerin belden çıktığı seviyeyi inceleyeceğiz. Ondan sonra sırta, boyuna, bütün iskelet sistemini aslında e, bir domino etkisi diyebiliriz Çağla Hanım.
Evet, değil mi?
Yani hepsi birbirini etkiliyor. Yani sadece dizimde bu problem var, kalça pirupak, tertemiz, böyle bir hasta yok.
Hı hı hı.
Yok yani. Ya da ayak bileği pirupak, böyle bir hasta yok. Dolayısıyla burada yine üstüne basa basa söyleyelim, bütüncül tedavi kalıcıdır.
Önemli.
Bölgesel tedavi kalıcı olmaz.
Peki hocam, boyun tutulmasında kas gevşetici krem ve ağrı kesici etkili mi diye sormuşlar.
Kas gevşeticiye asla bulaşmayın. Lütfen izleyicim, kas gevşeticiye asla bulaşmayın. Sebebini söylüyorum. Kas gevşetici beyni gevşetiyor. Ha, ağrı kesiciyi bir müddet kullanırsınız ama şöyle bir detay var Çağla Hanım. Ağrı kesiciyi siz kullandınız, diyelim ki boynunuz tutuldu. Bana geldiniz, hocam boynum tutuldu, hadi tedavi et.
Evet.
Ağrı kesici kullanmışsa ağrı sinyaldir. Hangi manevrayı hangi şiddette yapacağımızı bilemeyiz.
O gün o tedavi yapılmaz.
Dolayısıyla aynen öyle. Ağrı kesicinin üstüne minimum yirmi dört saat veya kırk sekiz saat geçecek ki vücut ağrısın, kilitlensin.
Hmm.
Biz kilitli bir vücutta tedavi yapacağız ki güvenli olsun.
Evet.
Kas gevşeticiyi de kademeli olarak zaten bırakmasını tavsiye etmek suretiyle bu ikisinden kötü olanı kas gevşetici.
Gaz.
Kremler vesaire o işte böyle.
Yine onlar bir tık daha böyle bir ağrı kesici şey yapıyor mu o kremler? Sıcak uygulamak falan, yumuşatmak doğru mudur?
Ee, sıcak özellikle spazmlarda, az önceki sorunun e, devamı olsun Çağla Hanım. E, spazmlarda olsun, işte e, varsa bölgesel lokal bir sıkıntısı sıcak uygulama yine yapabiliriz.
Evet.
E, evet.
Tamam. Peki. Devam edelim isterseniz ama kısa bir ara verelim. Reklamlar efendim.
Tamamdır, devam edelim.
Sonrasında buradayız. Buyurun.
Evet, fizyoterapist Hakan Kaymaz hocamızla sohbetimiz devam ediyor. Son olarak skolyoz tedavisindeki yapılan en iyi tedavi yöntemi.
Ee, şöyle Çağla Hanım, skolyoz tedavisinin kalıcı olması için sfenoid kemiğin tedavisi gerekiyor. Sfenoid dediğimiz kafa tabanında yarasa gibi bir kemiğimiz var. Buradaki asimetrileri siz buradaki disfonsiyonu düzeltmediğiniz sürece skolyoz kalıcı olmaz. Yani skroş tedavisi olur, üç boyutlu olur, diğeri olur, manuel terapi olur. İstediğiniz yöntemi yapın. Sfenoid dengelenmediği zaman nükseder. Dolayısıyla biz sfenoidi nereden biliyoruz? Sfenoid de kraniosakral terapide, kraniosakral osteopatinin içinde geçen bir konudur. Bunda hastalarımıza, çocuklarımızda özellikle okul çağında skolyoz, yanlış çanta taşıma, yanlış ağırlık kaldırma, bunların hepsinin skolyoz yaptığını da söyleyelim. Velilerin bilinçli olması gerekiyor lütfen.
Bu anlamda da dikkat ediyoruz. Hocam teşekkür ediyoruz uyarılarınız ve verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Evet.
Yayınımızın da sonuna geldik efendim.
Ben teşekkür ederim.
Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.